Filistin'deki kesin muharebeler ve Türk-Alman ordusunun çökmesi. Eylül-Ekim 1918. Piyade Tümeni'nin Merda hattındaki muharebeleri. İngilizler Kudüs-Nablus şosesinde büyük birlikler toplamıştı. Bundan kesin neticeyi mezkur yol boyunca yapılacak bir saldırıyla elde etmeye karar verdikleri sonucu çıkmıştı. Halbuki planları sonradan anlaşılacağı üzere tamamen farklıydı. Önce denize yaslanan batıdaki Türk kanadında bir yarma yapılacak, sonra bu birliklerin Şam'a çekiliş yolunu kesmek için hemen Deria istikametinde 4. Ordu'ya saldıracaklardı. Böylece Şeria Nehri ile demiryolu arasında bulunan Türk kuvvetleri 7. Ordu'nun tamamı çembere alınacaktı. İngiliz süvari tümenleri eş zamanlı olarak Beyrut ve Hayfa'da karaya çıkacak, gerideki bağlantıları imha edip Şam'a doğru ilerleyeceklerdi. Doğu Şeria'da Şam'ın içinde ve çevresinde yaşayan Bedeviler zaten bol parayla satın alınmış, teçhiz edilmiş ve İngiliz albay Lawrance tarafından birleştirilmişlerdi. Kısmen İngiliz subaylarının idaresinde bulunan Türk hakimiyetine karşı girerek yayılan bir isyan halindeydiler ve Türk birliklerine baskınlar yaparak İngilizleri epeyce destekliyorlardı. Sabah saat 10'da 124. Tümen alayı dik yamaçlardan Nablus'a indi. Tümen karargahı tepelerde kaldı ve alay Nablus'tan geçene kadar bekledi. Şehir dağlarla çevrili bir vadinin ortasındaydı. Şehrin bütün sokaklarına tam bir sessizlik hakimdi. Her tarafta acele bir geri çekilişin izleri görünüyordu. Kırık pencere camları, evlerin yerinden sökülmüş kapıları, yerlerinden çıkarılmış sokak taşları, devrilmiş bordur taşları, orada bulunan hayvan leşleri, etrafa dağılmış top ve araba parçaları. Bunların arasında fırlatılıp atılmış silahlar ve sair teçhizat. Bayramlık elbiselerini giymiş birkaç Arap evlerin önünde oturmuş nargilelerini ve sigaralarını rahat rahat içip arkadan takip eden İngilizleri bekliyor. Onlardan bolca altın paralarını alacaklarını ümit ediyorlardı. Nöbetçiler dikildikten sonra 5 saat mola verildi. Diğer birliklerin gelmesi beklendi ve insanlar ile hayvanlara doyasıya yiyecekler verildi. Köyün Arap şeyhi beni köpekçe bir yaltaklamayla evine davet etti.
Dinlenmek için haşere kaynayan bir halının üstüne uzandım ve yorgunluktan kısa süre ölü gibi uyudum. Ama bu maalesef kısa sürdü. 19 Eylül'den beri tümenin kaybı 1000 kişiyi aşmıştı. Kimse artık ayakta duracak halde ve iş yapabilecek vaziyette değildi. İnce çarıklar askerlerin yara içerisindeki ayaklarından parça parça dökülüyordu. Buna rağmen yürüyüşe devam etmek lazımdı. Düşüp kalanlar soyguncu Araplara ağ oluyordu. Cephane kıtlığı gerçekten büyük bir dert yaratmıştı. Durum çok vahim görünüyordu. Artık Arapların asıl isyan bölgesinden geçiyorduk. Bundan böyle haydutça baskınlarını beklememiz gerekiyordu. Bu alçakların namussuzluklarını kısa süre sonra kendi gözlerimizle gördük. Tabanları yarılmış ve kulakları kesilmiş çırılçıplak Türk cesetleri yol kenarlarına dizilmişti. Biraz ötede bacaklarındaki ağır yaralarla hala hayatta olan bir adam vardı. Onun yakınında ise diz kapakları kesilerek çıkarılmış bir Türk subayı yatıyordu. Her ikisini de mekkarelere bindirip yanımıza aldık. Yolda ortalık kararırken yaklaşık 1,5 kilometre uzaklıktaki bir Arap köyünden ateşe tutulduk. Başımızın üstünden birçok topçu salvarosu geçti. Kayıp vermemek için seyrek avcı hatları tertip edildi ama yürüyüşe ara verilmedi. Piyade silahlarının ateşi kısa sürede kesildi ama iki top arkamızdan daha uzun müddetçe ateş etti. Kolordu kumandanı bize yetişti ve şayet bir daha ateş açılırsa orasını şiddetle cezalandırmamızı tavsiye etti. Atla yola devam etmeden önce Arapların haberci postasının her telsizden daha hızlı çalıştığını göreceksiniz. Bir köyü cezalandırırsanız bu hemen bütün çevrede duyulur ve sonra her yerde rahat bırakılırsınız dedi. Gece yarısı bir Arap köyünden dahi geçmeseydik ki arkamızdan ateş açıldı. 7. Ordu Kumandanı Mustafa Kemal Paşa da oraya gelmişti. Her zamanki nezaketiyle Şeria Nehri'ndeki yarma hareketinden övgüyle bahsetti ve yaptığım zoraki banyodan dolayı bana takıldı. Ali Fuat Paşa'nın emrindeki kolordusunun bakiyesi de oradaydı. İngiliz uçak filoları tekrar göründüler ve bize ateş açtılar. Şoför heyecandan yolu şaşırdı ve bir tarlaya saptı. 800 metre arkamızdan İngiliz süvarilerin geldiklerini gördük. Bu yüzden bir meyve bahçesinin içinden yaya olarak şehre doğru koştuk. Orada çok yakından üstümüze ateş edildi. Muhtemelen meyve çalmak istediğimizi zanneden bahçe sahibiydi. Kavurucu sıcaklık bizi iyice yorgun düşürmüştü ve aşırı susuzluktan ötürü azap çekiyorduk. Biraz gittikten sonra mataralarını pis bir su birikintisinden doldurmak üzere 3 askere rastladık. Maalesef biz de bu iğrenç sarı sudan içtik ama hiç olmazsa suydu ve soğuktu. Bu 3 asker ardımızı emniyete aldı ve kısa sürede Baremke istasyonunun önündeki boş alana ulaştık.
Burada şiddetli bir sokak muharebesi yapılıyor. Birçok pencereden ateş ediliyor, sokağa taşlar ve kalaslar atılıyordu. Çığlıklar atan kadınlar düz damların üstünde dikilmiş ve koşturmakta olan askerlerin üstüne kızgın yağ döküyorlardı. Sokaklarda biteviye kurşunlar uçuşuyordu. Alman menzil binasına tabanca elde binaların gölgesine sığınıp dikkatlice gittik. Ordu kumandanlığından yaver olan binbaşı Reichings tam o sırada binadan çıkmış ve birkaç Alman subayıyla birlikte bir otomobile binmek üzereydi. Neredeyse ayakta duramayacak halde olan bizler de onlara katıldık ve önünde büyük bir kalabalığın toplandığı belediye binasına kadar süratle gittik. Şahane koşumlu bir kır ata binmiş, zengin işlemeli bir elbise giymiş olan bir şeyh yüksek sesle bir belge okuyordu. Arkasında bayramlığını giymiş birçok Arap'ın oturduğu, çelenklerle süslenmiş bir araba görülüyordu. Onlardan biri elinde büyük bir bayrak tutuyordu. Bütün bu olup bitenlerin ne manaya geldiğini kargaşadan önce anlamadık. Ancak sonradan yeni Arabistan Krallığı'nın ilan edildiğini duyduk. Yani dünya tarihine geçmiş bir ana istemeden şahit olmuştuk. İleriden sola sapınca silahlı Araplar hemen arabamıza saldırdılar. Yani başımızda silahlar atılıyordu. Durup silaha sarılmak zorunda kaldık. Ordu kumandanı Mustafa Kemal Paşa'dan ertesi gün Şinsar köyündeki iaşe deposunda bir toplanma mahalli tesis edip orada geçen bütün askerleri müntezam birlikler halinde tertip ederek Humus'a göndermek emrini aldım. 3 Ekim Kinis'le birlikte otomobille oraya gittim. Yoldayken mahiyetimden bazı subayları destek olarak yanıma aldım. Sefaret içindeki köyde geceyi arabada oturarak geçirdik. Daha gün ağarırken ilk askerler gelmeye başladı. İhtiyaçları yeterince karşılandıktan sonra sağlık durumlarına göre silahlı ve silahsız birliklere taksim edildiler. Akabinde çok sayıda başkaları geldi. Birlik haline getirilmelerinde hiç zorluk çekilmedi. Türk askerleri amirinden ilgi gördüğü anda hemen uysal ve itaatkar olur. Geri çekiliş esnasındaki düzensizlik ve disiplinsizlik büyük ölçüde her kademede subayın görevlerini yapmamasından kaynaklanmıştı. Nablus Meydan Muharebesi ve Bozgun. Düşman genel taarruza geçiyor. Bir gün sabaha karşı 18-19 Eylül 1918 saat 3.45-4.30 arası düşman cephesinin her noktasından üzerimize şiddetli bir topçu ateşi açılmıştı. Bu apaçık belliydi ki düşmanın umumi taarruzu artık başlamıştı. İki taraf da neyi varsa bütün kudreti sarf ediyordu. Bu taarruz tarafımızdan düşmana büyük bir zayiat verdirecek ya durduracak veyahut da cephemizin bir yerinden yarılması mukadderdi ve düşman topçusunun bizden çok üstün olduğu her halinden belliydi. Bilhassa deniz tarafı cehennem halini almıştı.
Deniz tarafında düşman donanması da büyük topları ve deniz birlikleriyle muharebeye iştirak etmişlerdi. Bizim alay halen bulunduğumuz yerde ihtiyatta duruyor ve bulunduğumuz yüksek tepeden bütün muharebe sahasını görüyorduk. Bizim cephede de gerek piyade ve gerekse düşman ateşi devam ettiği halde düşmanın henüz bir taarruzu vaki olmamıştı. Fakat her şeye rağmen bütün çadırlar sökülmüş, bir anda harekete geçilmek üzere bütün hazırlıklarımız tamamlanmış, yalnız verilecek emre intizar ediyorduk. Sabah olmuş, güneş ufuktan nurlu ziyasıyla görünmüştü. Bundan istifade eden muharebe sahasındakiler ise boğuşma halinde yektekilerini imha için çalışıyordu. Öğleye doğru haber aldık ki düşman sağ cenah cephemizi yarmış ve buradan geçirdiği birliklerle süratle ordunun gerilerine doğru sarkıyordu. Açılan gediğin çok büyük olmasından bütün orduların geriye çekilmesi kararlaştırılmış ve bütün ordulara ricat emri verilmişti. Epeyce yol aldıktan sonra askerlerin suları yine de bitmek üzereydi. Su derdi çölde en büyük dertti. Önümüzde bir köy göründü. Su için herhalde o köye uğrayacaktık. Kafilemiz de 400 kişi kadar olmuştu. Bunların çoğu yorgunluktan bütün eşyalarını atmış, ekseriyesinde silah dahi yoktu. Fakat karşıdan görenler için bir kuvvet sayılabilirdik. Mümkün olduğu kadar kalabalığı bir intizama sokmaya çalışıyor ve esaretten kurtulma çarelerini bu askerlere anlatıyorduk. Önümüzdeki köye olan mesafemiz 150 metre kadar kalmıştı. Bu sırada güzel ve siyah bir ata binmiş bir Arap dört nala üzerimize doğru geliyordu. Ben hemen gelen Arap'ın ne demek istediğini anlamak istiyordum. Fakat bir şeyler söylüyordu ve vaziyette bir fenalık seziliyordu. Bizim bölük kumandanı Arapçayı tam olarak bilmiyordu. Kendisi 8 sene Yemen'de kalmıştı. Arap'a o da bir şeyler söylüyordu. Bunlar hemen dakikanın içerisinde olup bitenlerdi. Ben konuşmalardan bir şey anlamamıştım. Fakat bölük kumandanını çok heyecanlı görüyordum. Kendisine bir şey sormaya vakit kalmadan bir anda dört tarafımız 10.000'e yakın bedevinin üzerimize hücum ettiğini gördük. Bizi tam bir pusuya düşürmüşlerdi. Bizi belki de çölde 20 kilometre uzaktan görmüşler ve hiç gözükmeden köye girinceye kadar tam bir tertibat almışlardı. Bir anda bizim için yapılacak hiçbir şey kalmamış, artık Arapların eline düşmüştük. Bir anda soyma hareketi başladı. Hücum edenler 10.000 kişiden fazlaydı. Biz ise 400 kadar olduğumuza göre ilk ganimeti tabii ilk soyan bedevi alacaktı. Bir asker üzerine 10 kişi birden çullanıyordu ve askerden aldıklarını da taksim edemiyorlardı. Bu meyanda çabuk soyunamayanlar bir nevi bıçak ile yaralanıyor veyahut da öldürülüyorlardı ve mütemadiyen bu binlerce insan işlahirbi diye bağırıyorlardı. Sonradan anladık ki bunun manası hemen soyunun demekmiş.
Bu 400 insan hepsi de orada bulunabilmek ve soyunabilmek için vakit kazanabilmek emeliyle yek diğerini sıkıştırıyor ve koca ovanın ortasında bir kalıba girmiş gibi sığınıyorduk. Bu vaziyet karşısında üzerimde ne varsa soyunarak attım. Sıkışıklıktan eğilerek çizmelerimi çıkaramıyordum. Aklıma derhal çakı bıçağı geldi. Bir kolayını da bularak çizmelerin de koncunu kesmek suretiyle çıkararak bu suretle don ve pantolonu da çıkarmaya muvaffak oldum. Artık üzerinde alınacak bir şey kalmamıştı. Bu da selamete çıkmanın en kestirme bir yoluydu. Artık çırılçıplak köye doğru yürüyorduk. Bütün köy kadınları damlarının başına çıkmış lülü lülü lü diye durmadan bağırıyorlardı ve bu vakada çabuk soyunamayanlar da herhalde 50'den fazla insan ölmüştü. Artık bedevilerin bizden alacağı bir şey kalmamıştı. Bizimle hiç alakalanmıyorlardı. Yalnız bir katliamdan korkuyorduk. Çünkü Arapların bize karşı bir intikamları olduğunu biliyorduk. Akşama kadar çırılçıplak güneşin altında kaldık. Yatma zamanı gelince kuru toprağa uzandık fakat çıplak olduğumuz için uyuyamıyorduk. Yarı geceden sonra üşümeye de başladık. Fakat ne çare ki bunlara dayanmaktan başka bir yol yoktu. Sabah erkenden çift sıra halinde bizi dizdiler. Tahminen 25 Eylül 1918'de günlerden. Başımıza da 20 kadar milis askerlerden muhafız verdiler. Fakat muhafızlara kumanda eden Arap çok insafsız ve çok merhametsiz bir adamdı. Adeta adam öldürmek için bir fırsat kolluyordu. Bölük kumandanı kendisinin de Arap olduğu fakat ailesinin İstanbul'da olmasından dolayı kaçamadığı ve buna benzer bazı sözlerle Araplarla dostluk peyda etmek ve hepimizin emniyeti bakımından elinden geleni yapmak istiyordu. Üzerimizde yük olmadığından bir yorgunluk olmuyordu. Fakat yalın ayak yürümeye alışık olmadığımızdan ayaklarımız acıyordu. Çaresiz yürümeye mecburduk. Çünkü geri kalanları öldürüyorlardı. Bütün muhafızlar hacın devesine binmiş, kendi yürüyüşleri suretinde bizi de yürütüyorlardı. Bir gece bir ovada geceledik. Artık insana benzer halimiz yoktu. Sabahleyin tekrar yola devam edildik ve önümüzde bir köy görünüyordu. Köye yaklaşınca orada yatan birçok ölüler vardı. Köylüler üzerimize hücum ederek bizi öldürmek istiyorlar. Muhafızlarla aralarında sert münakaşalar oluyordu. Bazen Şerif ve Nuri Paşa diye isimler söyleniyordu. Bir an evvel yürüyerek bu köyden kurtulmak istiyor ve adımlarımızı sıklaştırıyorduk. Çok şükür büyük bir felaketten daha kurtulmuştuk. Ferdası günü Amman'a geldik. Tahminen 27 Eylül 1918'di günlerden. Şehirde hudutsuz bir kalabalık vardı. Binlerce Arap develere ve atlara binmişler, sokaklarda dolaşarak silah atıyorlar ve nümayişler yapıyorlardı. Anladık ki Arap hükümdarı Şerif de oraya gelmişti. Orada zabitleri ayırarak bizi bir odaya doldurdular. Bu hal hepimizde bir telaş uyandırmıştı. Başımızda nöbetçi de yoktu. Galeyan halinde olan Arapların bir katliam yapması beklenebilirdi. Zaten hepimizi keserlerse kim kimden hesap soracaktı? Bu sırada kapıya suratsız bir bedevi geldi. Bıçağını çekmiş, hepimize hitaben Arapça bir şeyler söylüyordu. Bölük kumandanı derhal Arapça cevap veriyor. Müslüm diyor ve şehadet getiriyordu.
Benim saçlarım biraz uzundu. Arap gözlerini bana dikmiş hiç ayırmıyordu. Herhalde şimdi beni götürecek ve kesecek diyordum. Bölük kumandanı müşkülatla Bedevi'yi ikna etmiş ve Arap defolup gitmişti. Bölük kumandanını vaziyeti bize anlatıyordu. Bedevi, biz evlat-ı Bişe kabilesindeniz. Eğer size biz erişmiş olsaydık şimdiye kadar cehennemi çoktan boylardınız. Sizi buraya kim getirdi diye soruyormuş. Eğer bölük kumandanı Arapça bilmemiş olsaydı hepimizin bitabı berbattı. Dışarıda mütemadiyen silahlar atılıyor, gösteri ve şenlikler yapılıyordu. Bunun için burada durmak çok tehlikeliydi. Dışarıya bakmıyor ve kimsenin bizi görmesini istemiyorduk. Sabah olunca tekrar yürüyüşe geçtik. Erken hareket ettiğimiz için ortalıkta henüz bir tenhalık vardı. Şehirden çıkınca hepimiz Tanrı'ya şükrediyorduk. Yürüye yürüye çöl bitmiyordu. İngilizlere nerede teslim edildiğimizi bilmiyorduk. Bilhassa susuzluktan çok fena bir hale düşüyorduk. Dillerimizin altında ufacık bir taş vardı. Bu taş ağzımızdan fazla salya akıtmasını temin ediyor ve su buluncaya kadar bununla idare ediyorduk. Artık iyice yanmış ve derilerimiz kavlamıştı. Sabahleyin yürüyüşe devam ederek öğleye doğru Bican Ovası'nda bir tren istasyonuna geldik. İstasyonda müstahkem olarak birkaç İngiliz vardı ve artık Araplar burada bizi İngilizlere teslim edeceklerdi. İngilizler bizi görünce bir vahşi sürüsü sanmışlar. Saç sakala karışmış, her halimiz berbattı ve bizi teslim almak da istemiyorlardı. Bereket versin ki İzzet isminde Bahriyeli bir zabıt arkadaşımız biraz İngilizce biliyordu. İngilizlere bu Arapların elinden bizi kurtarın, biz her şeye katlanacağız diye ricada bulunuyordu. İngilizler mahdut erzakımız var ama üzerinize verebilecek bir şeyimiz yok. Atlar arızalı, 2 gün burada beklemeniz icap edecektir. Halbuki 1-2 gün daha yürümüş olsanız daha teşkilatlı bir merkeze varabilirsiniz diyorlardı. Bitkin bir halde olduğumuzdan zaten 2 gün ısrar etsek bile bu yorgunluğun geçmeyeceğini ve ayaklarımız kabarmış olduğundan yürümeye de takatimiz olmadığını, yapacakları muamelenin insani iyilik olacağını ve medeni bir millet elinden her şeyi tahammül edeceğimizi söylememiz üzerine ricamızı kabul ederek bizi teslim almışlardı. Buraya kadar belki 50'den fazla zayiat vermiştik. Artık öldürülmek tehlikesi kalmamış ve yeniden doğmuş insanlardık. Zabit olarak bize bir koni biçiminde çadır verdiler. Ellerindeki imkan derecesinden bisküvi ve kuru soğan vererek karınlarımızı doyurdular. Çadırları kurarak hepimiz yaslanmış dinleniyorduk. Aradan epeyce zaman geçtikten sonra Miralay Sadık Bey isminde bir Erkan-ı Harp zabitinin bizim bulunduğumuz esir karargahına geldiğini duyduk ve akşam yemeğinde bizim kampı ziyaret edeceği haber verildi. Buna çok sevinmiştik. Belki bu ziyaretten hayırlı bir haber alırız diyorduk. Akşam yemeğinde misafire de bir masa hazırlamıştık. Tahminen 1919 yılı sonbahar ayları. Kampımıza geldiğinde kendisini candan karşılıyor ve bağrımıza basmak istiyorduk. Hürriyetine sahip bir Türk zabıtını görmek bile bizim için bir bahtiyarlıktı.
Hep birlikte yemeklerimizi yedik. Orada bulunan 400'den fazla insan nefes bile almıyor, çöktüğümüz yerden hep onu dinliyorduk. Nihayet ayağa kalktı. Bizi selamladıktan sonra padişahın selamını getirdiğini söyledi. Bu sözünü dakikalarca alkışladık ve hepimizin gözleri yaşarmıştı. Arkasından ilave etti. Mağlup olduğumuzu, memleketin birçok noktalarının işgal altında bulunduğunu ve ecnebi devletleriyle anlaşarak bir sulh akdine kadar memleketin sükun içinde bulunması lazım geldiğini, aksi halde felaketin daha büyük yaralar açabileceğini, Mustafa Kemal'in Anadolu'ya kaçtığını, bazı beyinsizlerin elinden bir şey gelecekmiş gibi bunun arkasına düştüklerini ve bu hal devam ettikçe sulh değil daha nice felaketlerin görülmesinin mukadder olduğunu, bu sebeple zabitlerimize bu halin bildirilmesi için padişah tarafından kendisinin vazifelendirilmiş olduğunu söyleyerek sözlerini bitirdi. Bu sözler hepimizin üstüne bir kabus çökertmişti. Hiç kimsede ses yoktu. Artık ayrılmak istiyor ve bize Allah'a ısmarladık diyordu. Fakat herkes şaşkına dönmüştü. Bizi terk eder etmez Kolyoz Ahmet isminde bir arkadaşımız derhal yemek masasının üstünde heyecanla atladı. Bir Türk zabitinin ağzından bu sözlerin yarattığı acı bir intibahla adeta ağlar gibi bize soruyordu. Anadolu mu, İstanbul mu? Hep bir ağızdan Anadolu diye haykırdık. İlave ediyordu. Arkadaşlar esiriz, bu kadar kafi, dağılalım. Arkadaşlar belgesel hazırlamak cidden uzun ve meşakkatli bir iş. Bunun için zamanımı çok harcıyorum. Eğer karşılığını almamı istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeniz yeterlidir. Herkese esenlikler ve güzel yarınlar.